Merhabalar Bayi T V izleyenleri, ben Yavuz Şahin. Bugün sizlerle birlikte oldukça ilginç bir ürüne yakından bakacağız aslında. Bu ürünü anlatmak için de yanımızda Exper ürün yöneticisi Cengiz Küçük Bey var. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhabalar.
Ee, aslında üründen bana bahsettiniz ama Bayi T V izleyenler için e, bahsedebilir misiniz ürün hakkında?
Tabii memnuniyetle. Ee, ürünümüz e, bir sunucu.
Hı hı.
Exper'in giriş seviyesi sunucu ailesinden bir ürün. Ee, Intel'in server chipsetine ve Xeon işlemcisine sahip bir ürün.
İlk bakışta aslında bir masaüstü bilgisayar gibi gözüküyor.
Evet.
Ee, önündeki Exper Compact Server yazısı olmasa ben ürünün bir server olduğunu anlamayacaktım.
Bildiğiniz gibi teknolojiler geçen gün hızla ilerliyor. Artık ürünlerin ısınma problemleri oldukça azaldı.
Hı hı.
Ee, çok geniş bir alana ihtiyaç duymuyorlar. Ee, boyutları da küçüldü. Ee, dediğiniz gibi ilk görüşte e, küçük bir cihaz gibi görünüyor olmasına rağmen oldukça performanslı. Bir önceki serisine göre hiçbir performans kaybına e, uğramadan e, böyle kompakt bir yapıya büründü ürün.
Peki bu ürün e, kullanıcılara neler sunuyor ve hangi kullanıcılar bu ürünü alıp kullanabilir aslında?
Hı hı. Biz bu ürünü e, KOBİ'ler için geliştirdik. E, beş ila on beş kullanıcı arasında bilgisayarı olan e, tüm işletmelere rahatlıkla hizmet verebilecek yapıda. E, içerisinde dediğim gibi Intel'in Xeon işlemci, yeni nesil e, Xeon işlemcileri mevcut.
Hı hı.
E, server chipsetleri var. Bu tabii bu teknolojiler hep yedi yirmi dört çalışma imkanı sunan teknolojiler. Normal masaüstü bilgisayardan e, farklı olarak. E, bellek yapısından bahsedeyim isterseniz. Onlar da E C C dediğimiz bir e, koruma yapısıyla geliyorlar. Bu da yine e, uzun süre çalışmalara imkan veren bir teknoloji. Hard disk tarafında e, RAID yapısı mevcut.
Hı hı.
E, RAID sıfır bir desteği var. Bunlar da yine veri güvenliği ve performansla alakalı teknolojiler. E, bu saydığım özellikler normal masaüstü bilgisayarda olmayan özellikler. E, bu yüzden KOBİ'lerin e, verilerini bir bilgisayara emanet etmek yerine e, bu tür cihazlarda güvenle saklamalarını e, öneriyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.